İyi akşamlar Habibullah TV izleyicileri. Bugün bir abimizle yine beraber. Abi isim alabilir miyiz?
Emin Şahinler.
Emin abi, sana birkaç soru yönelteceğim.
Sor kardeşim.
Ülkemizin en çok neye ihtiyacı var şu günlerde? Şu terör, istikrara, başka
İstikrara. Kesinlikle istikrara. Huzura, güvene ihtiyacı var.
var diyorsunuz. Ülkemizde Kuran'dan uzaklaşma sebepleri nelerdir? Kuran'dan, imandan.
Yani bir yokluk olabilir, yolsuzluk olabilir.
Evet.
İnsanlar fazla rahatlık da olabilir. Tabii bunu bir sürü sıralarsın ama dinsiz yönetimler olabilir. İşte eskiden beri gelen dinsiz yönetimler bizi Kuran'dan uzaklaştırdı. Ama bu ara iyiyiz gibi. Bu ara Kur'an'a yaklaşıyoruz gibi.
İyi izliyorsunuz. İyi izliyorsunuz. Teşekkür ettim Emin Bey. Ölüme toplumun gerçekten inanıyor olsa nasıl yaşardı? Ölüme gerçekten ahiret gününe inansa nasıl yaşardı toplumumuz?
Vallahi herhalde bugün başlardı namazını kılmaya. En doğru seçimini de yapardı herhalde, değil mi?
Evet, evet, teşekkür ettik.
Yani birçok şeyi geride bırakırdı.
Emin Bey, bugünlerde İslam dünyası bir lider bekliyor. Bir lider kendine böyle
Bence var.
var mı şu anda o lider?
Beklemelerine gerek yok yani. Bence şu an Türkiye'de böyle bir liderin olduğuna inanıyorum ben.
Veya kim olduğunu görüyorsunuz? İnanıyorsunuz.
Sadece çok düşmanı var bir tek, o kadar.
Peki Emin Bey, teşekkür ediyoruz sorularımıza cevap verdiğiniz.
İsimsiz, yorumsuz.
Son bir olarak Habibullah TV izleyicilerine ne söylemek istersiniz? Ne mesaj göndermek istersiniz?
Vallahi yeni bir TV galiba. Din ağırlıklı olduktan sonra herkesin dinlemesini, seyretmesini tavsiye ederiz. Biz de bu saatten sonra dinler, seyrederiz inşallah kardeşim.
Peki, teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. İnşallah, teşekkür ettik Emin Bey'e. İyi akşamlar diliyorum kendisine.
İnşallah abicim.